Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Valorant'ta yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar e, Spike'a hücum oynayacağız. Ne diyeceğimi unuttum amına koyayım. Neyse e, uzatmadan videoya geçelim o zaman, çünkü siz de sinirleneceksiniz büyük ihtimalle. Bir adam gelmiş bana soruyor ne oldu? Ana ne oldu? Ne olacak amına koyayım?
Karşılaşma bulundu.
Sanırım arkadaşlar biraz neyse bakalım ne olacak arkadaşlar. Ben Sage kitleme kararındayım.
Ben hem kalkan hem kılıcım.
Ne gelsen bakayım. Spike bu ne yazdı? Moruk sahip ol. Kazansak da kaybetsek de fark etmez. beş yılda okur amına koyayım ya. Pardon arkadaşlar şöyle. Ayarlamaya çalışıyorum şu amına koyduğumun maskesini. Amına koyacağım abi, senin yapacağın maskeyi sikeyim ben amına. Bak şu ortası normalde şöyleydi amına koyayım. Bak böyleydi. Tam terörist maskesiydi amına koyayım. Orayı böyle oldu.
Spike'a hücum. Şehrine yalanlar söyle.
Neyse hadi başlayalım. Beyler, beyler bir seyahat dedik, kimse yüzümüze bakmadı amına koyayım.
Gel. Beyler Q ne ya?
Yalamaz ki reis. Ananın amcı hocam. Ananın amcı hocam. Ananı sikeyim. Onu amına koyayım. Aaaa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen bir orospu çocuğusun. Orospu evladı. Sen de orada. Kanka, kan, kanka ananın amını bekliyorum kanka, dönsene ya.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Ananın amını. Oha amına koyayım çocuğu.
Gidelim. Düşman yakında.
Kes amına koyduğumun zengini.
Killjoy sen geçen geçen bozulan oyundaki Killjoy musun?
Ve ben kaybettiğim kanka. beş yıl aradığın kanka ben. beş yıl aradığın seyircim ben amına koyayım. Ben hocam S G'de Ram. Hay Vandals geldi. Şimdi benim şansım abi, ben kafama one tap alırım.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun. Ya orospu çocuğu ben kuracaktım. Sen bu orospu çocuğu. Ay ananın amını sikeyim. Ne oldu? Ananın ne oldu? Katma değer vergisi. Kanka. Katma değer vergisi anladım. O ne demek hiç anlamıyorum ama ismi havalı geldi amına koyayım.
Çekilin yolumdan.
Helal mi? Al. Aynen. Tamam aynen ne oldu amına koyayım. Lan. Lan.
Bu yarının son turu.
Alt taban indir. Ananın amcu hocam. Ama artık cidden küfür edeceğim. Ananız amcu. Kanka ananızı cuğulayacağım şimdi, yeter be. İnanamıyorum sana ya.